Türk devleti bazen geç devreye girer ama muhakkak girer. Türkiye'de birileri iç cepheyi sarsmak ve iç cephede karışıklık ve kaos oluşturmak için net bir şekilde düğmeye basmış durumda. Belli ki devlet dışarıda çok büyük bir operasyon hazırlıyor. Özellikle Suriye'nin kuzeyi, İran kuzeyi, müthiş bir yığınak var. Bakın devlet yakın zamanda içeride de çok büyük bir operasyona başlayacak. Belli ki içerideki operasyon bitmeden dışarıda bu büyük operasyonu başlatamayacak. Bak böyle bir şey var. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle iç cepheye her zaman dikkat çekiyoruz. İç cephe çok önemli. Dışarıdaki cephelerde muhakkak bir şekilde Türkiye belli reaksiyonlarla bu dışarıdaki cepheleri idare edebilir. Bunu idare edebilecek güç ve kuvvete sahip ama içerideki hususlar Türkiye'yi dışarıda zayıf düşürebilir. Dışarıya karşı zayıf düşürmemesi için iç cephenin güçlü tutulmasını her fırsatta dile getiriyoruz. Hemen hemen çektiğimiz birçok videoda da iç cephenin önemine hep değiniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı da hatırlarsanız birkaç gündür özellikle son zamanlarda iç cepheye dikkat çekiyor. Özellikle iç cephenin ne kadar önemli olduğunu, iç cephenin güçlü tutulması gerektiğini her fırsatta son yaptığı açıklamalarda dile getiriyordu. Ve gelinen noktada Esenyurt'ta başlayan kayyum olayları yavaş yavaş Mardin, Batman, Halfeti ve işte buradaki yerlere sıçramasıyla bir anda DEM Parti'nin istediği o bahaneler, DEM Parti'nin istediği o efendim hususlar vuku buldu ve DEM Parti'den isyan çağrısı geldi. Evet bakın yanlış duymadınız. Ben bu videoyu çekerken isyan çağrısı yapılmıştı. Kim tarafından? DEM Parti eş genel başkanı efendim Tuncer tarafından net bir isyan çağrısında bulunuldu. Bu isyan çağrısından sonra sokakları karıştırmak isteyen bir takım şer odakları nitekim bu sokakları karıştırma çerçevesinde adımlar atmaya başladı. İşte Esenyurt'un göbeğinde sloganlar atılıyor. Kim lehine? Terör örgütü elebaşısı lehine sloganlar atılıyor. Diğer taraftan burası Kürdistan, kayyum buradan defol diye tek tek böyle meydanlarda sloganlar atılmaya başlandı. Hepsi de böyle komplike bir şekilde hareket ediyor. Daha önce çektiğimiz yine videolarda konuk aldığımız mesela Doğan Hocam çok çok önemli. Doğan Hoca hep bahsediyordu. Güneydoğu topraklarımız hiç olmadığı kadar büyük bir tehlikeye karşı karşıya diye daha hiç bunlar yaşanmazken sürekli söylüyordu. Diğer tarafta hatırlarsanız arkadaşlar İsmail Hocam'la çektiğimiz videolarda İsmail Hocam'la sürekli makas operasyonuna dikkat çekmişti. Bundan birkaç ay önce çektiğimiz videoda makas operasyonuna dikkat çekmişti. Acaba makas operasyonu başladı mı? Düğmeye bastılar mı? Sanki düğmeye bastılar gibi. Dolayısıyla çok çok önemli gelişmeler şu anda meydana geliyor. Türkiye'de birileri iç cepheyi sarsmak ve iç cephede karışıklık ve kaos oluşturmak için net bir şekilde düğmeye basmış durumda. Maalesef bazı partiler de buna çanak tutuyor. Hakikaten anlaşılabilir değil, yani anlaşılabilir bir durum değil. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi sevgili dostlar, OHAL gelecek mi? Şimdi bununla alakalı da tabii OHAL söylemleri başladı. Çünkü olaylar içinden çıkılmaz hal alması için tarafların özellikle içeriği karıştırmak ve kışkırtmak adına söylemleriyle daha da alevlenmeye başladı ki mesela çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Bu açıklama arkadaşlar, bu açıklamayı da verin. Ben önce açıklamayı söyleyeyim, siz de bunun videosunu verin. Özgür Özel'in bir açıklaması. Be Allah'ın adamı. Sayın Cumhurbaşkanı'na söylüyor. Be Allah'ın adamı. Bütün Türkiye'ye kayyum atasan Ahmet Türk'e gelince duracaksın. Ahmet Türk kayyum atanacak biri değil. Bu sözleri söyleyen ana muhalefetin başındaki Sayın Özgür Özel.
Be Allah'ın, be Allah'ın adamı. Devlet haklı, devlet haklı diyorsun. Bütün Türkiye'ye kayyum atasan, buna aklın öyle geçse, buna hakkın olsa ki hiçbirine yok. Ahmet Türk'e gelince duracaksın. Ahmet Türk kayyum atanacak belediye değil.
Yani Özgür Özel neyin peşinde? Şimdi mesela bunu da söylemek lazım. Cumhuriyet Halk Partisi içinde bu konuda inanılmaz çatlaklar var. Özellikle Esenyurt Belediyesi'ndeki Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere Özgür Özel ve diğer bu işleri kışkırtan milletvekilleri vesaire tamamen bu olaya kanalize olmuşken bu olayı desteklemeyenler de var. Mesela hiç susanlar veya net bir şekilde bu olayın tam tersi reaksiyon gösterenler de var. Afyonkarahisar Milletvekili Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Hanım. Helal olsun. Bak helal olsun. Müthiş bir reaksiyon. Gerçek bir vatansever olduğunu net bir şekilde ortaya koydu. Zaten daha önce de söylüyordu. Söylemlerine devam ediyor. Aynı şekilde bakıyoruz Tanju Özcan. O da mesela buna karşı. Yani biz niye diyor bu kadar çok Esenyurt'ta bu işte Ahmet Özer'e bu kadar çok sahip çıkıyoruz. Halbuki ne olduğu belli. Ve Mansur Yavaş. Mansur Yavaş da bu anlamda fikir ayrılıkları olan diğer belediye başkanları. Yani Cumhuriyet Halk Partisi için bu arada bunlar belediye başkanları. Milletvekillerinin içinde de bir çözülme var. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu olayların birçoğunu desteklemeyen milletvekilleri, parti meclisi üyeleri vesaire bu çok önemli sayıda kişiler de var. Bunlar kulağımıza geliyor. Zaten yani düşünsenize şimdi Özgür Özel'in şu açıklaması normal bir nasıl diyeyim normal bir karşılanacak açıklama mı?
Yani Cumhurbaşkanı'na hitabı, yani Özgür Özel enteresan bak çok, hani şimdi yorumlarda yazacaklar hocam niye şaşırıyorsun? Şaşırıyorum çünkü Özgür Özel'e farklı bir gözle de bakıyordu devlet. Devlet diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı o yüzden bu kadar çok görüştü. Sayın Devlet Bahçeli o yüzden bu kadar çok görüştü ama işte yani bir yerden düğmeye basılınca demek ki enteresan bir şekilde her yeri kapsıyor. Bu açıklamalar efendim Ahmet Türk'e gelince duracaksın diyor. Niye? Ahmet Türk şey mi böyle Masumlar Derneği Başkanı mı? Ahmet Türk'ün geçmişte neler yaptığı belli. Verin arkadaşlar o fotoğrafları. Terör elebaşısıyla Selahattin Demirtaş, Ahmet Türk vesaire posterleri altında, terör elebaşı posterleri altında verilen efendim fotoğrafları biliyoruz. Kandil'e gitmeleri biliyoruz. Oradaki fotoğrafları biliyoruz. Terör örgütleri nasıl iltisaklı, irtibatlı olduğunu biliyoruz. Ha bak burada bir eleştirim de var. Bu adamın ne olduğu belli. Ama YSK kardeşim bu adama niye sen seçilmesi konusunda efendim adaylık konusunda durdurmuyorsun da olaylar buraya kadar gelince durduruyorsun? Bu da ayrı bir muamma. Bunu da söyleyeyim yani. Bunu söyledim, birkaç yerle paylaştım. Hocam o zaman dediler bunu kabullenmezler. Seçim zamanı isyan çıkarttılar. Yok öyle bir şey. Önünü keserdin. Önünü keserdin. Ama devlet bence burada başka bir plan içinde. Yani bu kişilerin Ahmet Türk gibi veya diğer isimler özellikle irtibatlarını, iltisaklarını hangi köstebeklerle işbirliği içinde veya temas içinde onları da sabırla bekledi. Belediye başkanlığı döneminde de biraz da hani sanki böyle devlet ağırdan alıyor yokmuş gibi falan böyle olur ya, böyle sen sanırsın böyle devlet müdahale etmiyor. Elinden geleni böyle farklı şekilde yapmaya çalışırsın ama bak Sayın Hakan Fidan'ın çok güzel bir sözü, çok beğendim. Türk devleti bazen geç devreye girer ama muhakkak girer. Sayın Hakan Fidan'ın müthiş bir sözü. Ya bunu anlayan için çok şey ifade ediyor. Hani Türk devletinin de tabii belli bir planları var. Plan dahilinde bazı şeyler işliyor. Şimdi bak şu da çok önemli arkadaşlar. Devlet dışarıda yapacağı operasyonlar sırasında sırtından hançerlenmemek için içerideki İsrail aparatlarına da operasyonlar yapıyor. Bu da çok önemli. Bak belli ki devlet dışarıda çok büyük bir operasyon hazırlıyor. Özellikle Suriye'nin kuzeyi, İran kuzeyi müthiş bir yığınak var. Müthiş bir yığınak. Yığınakların hepsini canlı yayınlarda söylemiştik. Nitekim bu yığınaklar boşuna değil. Dolayısıyla devlet içerideki bu reaksiyonu da çözmesi lazım dışarıda operasyon yaparken. Şimdi de sular çağlanmadan durulmuyor. Net bir şekilde bu sular daha da çağlanacak. Terör örgütü sempatizanları da özellikle büyük şehirlerde, bakın sadece Güneydoğu bölgesi için demiyorum, büyük şehirlerde de çok çok önemli faaliyetlere hazırlanıyor. Bununla alakalı bazı emniyet kaynaklarıyla konuştum. Sürekli emniyete yazıların geldiği, bununla alakalı önlemler konusunda ne yapılabilir? Bunlarla ilgili bir takım çalışmaların olduğu, bazı ilçelerde İşte bu işte 12-12 falan polislerin dönme olayı falan var. Daha çok hani böyle teyakkuzda olması açısından mesai saatleri. Her şey şu anda net bir şekilde devlet tarafından her ihtimal değerlendiriliyor. Ben özellikle ona da dikkat çekeceğim. İstanbul'daki kritik ilçeler. Şimdi Esenyurt'la başlayan süreç bazı ilçelerde de sıçrama tahtası gibi bazı ilçelere gelebilir. İşte Gazi Mahallesi var, birçok yer var. Gaziosmanpaşa bakıyoruz, Bağcılar kısmen, Esenler, ondan sonra diğer bazı ilçeler var bu konuda dikkat olunması gereken ilçeler, Zeytinburnu. Yani bazı ilçelerde bu anlamda terör örgütleri sempatizanları eş zamanlı belli yerlerden talimatlarla harekete geçebilir. Tabii bunu da legal bir şekilde DEM Parti bayrakları altında yapmaya çalışacaklar. Aman dikkat, aman dikkat. Esenyurt'ta bunun faciasını gördük. DEM Parti bayrakları altında Cumhuriyet Halk Partililer de Esenyurt Meydanı'nda güya demokrasi nöbeti çerçevesinde bu tarz sloganların atılırken içlerinde olması, acaba onları da sormak lazım. Kardeşim siz nasıl bundan, yani Atatürk'ün kurduğu parti bir yanda, adam Atatürk'ün mücadele ettiği o Atatürk'ün özellikle o dönemde İngilizlerle işbirliği yapanlara karşı mücadele ettiği isimlerin hepsini saydı. Bu isimler gibi efendim bu isimler nasıl yaptıysa siz de öyle yapın diye resmen isyan çağrısında bulundu. Yani olacak iş değil. Olacak iş değil. Diğer taraftan işte Esenyurt'ta aynı şekilde olaylar devam ederken en önemlilerinden birini söyleyeyim. Bakın devlet yakın zamanda içeride de çok büyük bir operasyona başlayacak. Belli ki içerideki operasyon bitmeden dışarıda bu büyük operasyonu başlatamayacak. Bak böyle bir şey var. Normalde büyük operasyon başlaması hemen elzem. Yani bunu başlatması lazım. Çünkü set çekmesi lazım. Kendi sınırlarımız ötesinde özellikle terör örgütü sempatizanları ve terör örgütü üyeleri YPG, PYD, oradaki bir oluşum var 140 bin kişilik. Bu 140 bin kişilik ordu, işte sözde ordu, taşeron, Amerika'nın ve İsrail'in aparatı olan bu taşeron onların eniklerini tamamen oradan temizlemesi lazım. Bir şekilde buradaki hattı dağıtması lazım. Çünkü İsrail boş durmuyor. Bakın çok önemli bir haber. Montajda verin arkadaşlar. İsrail, PYD, YPG ve oradaki bir takım efendim kişilere İsrail pasaportu vermeye hazırlanıyor. Vatandaşlık verecek. Sizce niye verecek bunu? Oradakileri çok sevdiği için mi verecek? Hayır. Oradan o Davut Koridoru projesi kapsamında kendine bir güvenlik şemsiyesi de oluşturmaya çalışıyor. Taşeron bir ordu kurmaya çalışıyor. Bak bu ikinci İsrail projesine ne olursa olsun set çekmemiz lazım. Sözde Kürdistan hayalleriyle yanıp tutuşanlar Bu hayalin altında kalacak. Kendileri de küle dönecek. Durum onu gösteriyor. İçeride de çok büyük bir operasyondan sonra asıl dışarıda yapılacak operasyon başlatılabilir. Dolayısıyla bu kayyum atamaları aynı zamanda içerideki operasyonun ilk adımları olarak görebiliriz. Bunu söyleyebilirim. Ha, bunun devamı nasıl gelecek göreceğiz. Tutuklamalar vesaire başka şeyler olabilir. Bunları da değerlendiriyoruz. Bu kayyum atamaları nerede son bulacak onu da göreceğiz. Sonuçta devletin elinde belge, bilgi, her şey var. İddianamelere de yansıyor. Bunları da yakından takip ediyoruz. Ama bir şey gerçek şu ki masum Kürt vatandaşları, akıllı, bu ülkeye aidiyet içinde yaşayan bir sürü arkadaşım var benim Kürt ya. Kürt asıllı Kürt, Zaza vesaire. Ya bunların hepsi bilinçli insanlar. Bunlar nefret ediyor DEM Parti'den. Bunlar diyor bizi temsil etmiyor. Doğru. Bak buradan söylüyorum. Bu vatana aidiyet duyan onlardan 1000 kat daha fazla benim Kürt kardeşim var. Bak onların hepsini tenzih ediyorum. Biz burada çok önemli bir hassasiyeti ortaya koyuyoruz. Ya aynı gemideyiz. Ama kandırılmışlar, ayrılıkçılar diyor ki Kürdistan efendim kurulacak. Sözde Kürdistan, biz zaten oraya taşınacağız, oraya gireceğiz. Geç bunları, geç. Onlar öyle bir kandırılıyor ki. Özellikle şimdi bakın operasyonlar artınca en çok dikkat edeceğimiz şey. Bak bunu da buradan net bir şekilde söyleyeyim. İnşallah olmaz. Ben yanılırım. İnşallah ama PYD, YPG'nin tıpkı TUSAŞ saldırısında olduğu gibi bir takım içeride olayları daha da kışkırtmak, olayları daha da içinden çıkılmaz hale getirmek adına bu yapılan sokak olaylarına destek vermek amaçlı silahlı bir takım eylemler de planlıyor. Bakın buradan uyarıyorum. Çok dikkatli olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Allah güvenlik kuvvetlerimizin yar ve yardımcısı olsun, devletimizin yardımcısı olsun. Çok çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Makas operasyonu başladı. Bakalım neler olacak. Biz de her gelişmeyi böyle anlık sizlere aktaracağız. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. İç cepheyi güçlü tutalım. Bu gemi hepimizin gemisi. Bu gemi ne kadar büyürse içindekiler de o kadar büyür. Allah Türk devletinin, Türk milletinin ve Türk milletine aidiyet duyan her milletin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.